Evet arkadaşlar, bir california San Francisco Discovery Bay sabahından hepinize merhaba. Bugün günlerden salı. Hava sıcaklığı ortalama 30 santigrat dereceye yakın olacak bugün. Şu anda gayet sıcak ve saatlerimiz 9.30. Bu videoyu ne çekeyim diye düşündüm, taşındım ve ben kimim? Amerikaya nasıl geldim? Gelmeden önce ne yapıyordum? Bununla ilgili size biraz bilgi vereyim istedim. Öncelikle ismim kanalımın ismiyle eşdeğer Serkan. 34 yaşındayım. Normalde Ankara, Polatlı'da yaşıyordum. Ve 2021 yılı Eylül ayı itibariyle Amerika'ya, önce New Jersey ardından da New York'a giriş yaptım. Green Card'la geldim. Türkiye'de ne yapıyordum? Normalde asıl mesleğim benim öğretmenlik. Tarih öğretmeniyim. Yüksek lisans mezunuyum. Yüksek lisans bitti. Askerliğimizi yaptık. İlaç mübessirliği yaptım ve en son yöneticilik yaptım derken o süreçte abim bana Greencard sürecinden bahsetti. Aslında öncesinde bir genel bir bilgimiz vardı bizim. Hani internet sitelerinde böyle yanlarda reklam çıkar. O reklamlarla az çok biliyorduk ama çok güvenilir değildi bizim için. Oraya başvurduk. İlk kuzenle birlikte. Başvurduktan yaklaşık 3-5 dakika sonra bize bir numara dönüş yaptı. Ve bu dönüş yaptıktan sonra bize bir dosya yollayacaklarını, bu dosyayla birlikte 100 TL gibi bir ücreti içerisine yüklememizi, yollamamızı söylediler. Ki bu bahsettiğim yıl 2019. Ortaları, başı hatta. Daha sonra aradan 7-8 ay geçti. Abim böyle bir durumla benim karşıma çıktı. Dedi bak gel başvur gibisinden. Çok niyetli değildim açıkçası. Ama Ekim ayında pasaportumu çıkarttım 10 yıllık. Ve daha sonrasında da Green Card'a başvurduk. Ama kendi sitesinden başvuru yaptık. Başvuru sayfasını da aşağıya bırakırım linkini. Yani gidip aracılarla uğraşmayın. Eğer öyle bir durumunuz varsa kendiniz bizzat başvuru yapın. Bilmiyorsanız İngilizce bilen biriyle aracı olarak ondan yardım alabilirsiniz. Her neyse 2019'da başvurduk. Kasım ayında. 2027 Mayıs'ta Greencard sonuçları açıklandı. Açıklandıktan sonra abim 4 yıldır deniyor, ona çıkmadı. Bizim şansa Green Card'ı kazandığımız belli oldu. Tabii ben biraz karmaşa yaşadım çünkü Green Card'ı kazanmak mesele değil. Asıl bundan sonra olay başlıyor. Bankada para gösterme olayı, sağlıktan geçebilecek misiniz, mülakatta sizi geçirecekler mi? Bu süreçte harcadığınız paranın boşa gitme ihtimali var. Çünkü yatırdığınız her paranın bir de eğer mülakatı geçemezseniz geri iadesi yok. Bir de dolar cinsinden olduğu için açıkçası biraz sıkıntı bu durum. İşte durumlar böyleydi. Ama Trump dönemiydi o dönem ve pandemi de patlayınca açıkçası mülakata gidemedik. Gidemeyince de ben dedim tamam bizim iş yattı. Nasıl almazlar bu saatten sonraki internette Yeşil Kart Forum diye bir forum sitesi var. Orada da genelde intibalar bu yöndeydi. Bundan sonra nasıl olmaz diye düşündük hazır pandeminin etkisi olduktan sonra. Yaklaşık bir yıl bekledik. Hiçbir ses soluk yok. Dosyalarımızı gönderdik mail üzerinden. Ve beklemeye başladık. Normalde hemen dönülmesi gerek, yani 3-4 hafta içerisinde dönüş yapılması gerektiği söylenmesine rağmen hiçbir şekilde bize dönüş yapılmadı o 2020 sürecinde. 2020'de 21'de Biden başa geldi. Pandemi biraz rahatladı. Rahatlamadı, rahatladı diyelim. Ve ondan sonra konsolosluklar yavaş yavaş alımlara başladı. Yine Mayıs ayı gibiydi. İkinci kez bir mail yolladık. Ardından bize mülakat için bir tarih yollandı. Bu mülakat için yollanan tarih de benim için 6 Ağustos'tu. Tabii heyecan bastı. Ne yapacağım, ne edeceğim? Bankada para yok, kenarda birikmiş param yok. Atanamamış bir öğretmeniz. Hiçbir şey yapamıyoruz. Ondan sonra bir şekilde sağ olsun kuzen yardımcı oldu. Onun motosikletini bir şekilde ben aldım. Üzerinde de 3-5 artık son dönem çalıştığım, çünkü ben bir yıl çalışmamıştım pandemi döneminde. Son çalıştığım süreçteki paraların hepsini dolara çevirdik vesaire. Totalde $1400 artı bir motorla ben mülakata girdim. Ama hiç umudum yoktu çünkü internette yazılan fiyatlar gerçekten 10.000, 15.000 dolarlar arasında bir rakamdı. Daha sonrasında işte mülakata öncesinde bir Unganlar dediğimiz sağlık merkezine gittik. Orada yaklaşık $350 gibi bir ücret ödedik sağlık için, aşılar için vesaire. Ki bu arada önceden ben tetanoz aşısı oldum. Bunu sistemde yani e-nabızdan görmeleri yetiyormuş. Ekstra bir belgeye gerek yokmuş. Onu görünce tekrar bir tetanoz aşısı yapmadılar bana. Onu göstermem yetti. Onlara mail olarak yolladım Unganlara.
Daha sonrasında bir kontrolümüz oldu. Mehmet Ungan, Handan Ungan kliniğinde. Ondan sonra da artık mülakatı beklemeye başladık. Ben yaklaşık 2 hafta öncesinde falan almıştım Unganlardan randevuyu. Genelde şöyle geçiyor. Unganlardan randevuyu ne zaman alırsanız Amerika'ya son çıkış tarihiniz de odur. O yüzden her zaman mülakata yakın ama çok da sınırda bırakmayacak şekilde randevunuzu alın, gidin muayeneniz olun ve direkt mülakata geçin. Genelde benim ertesi gün çıkmıştı muayeneden sonra. Daha sonrasında 6 Ağustos'ta artık mülakat süreci başladı. Sabah büyük bir heyecanla gittik. Hesap dökümlerini aldık. Öğrenci belgesi, diplomanın asılları vesaire. Elimizdeki tüm belgelerin asıllarıyla birlikte gittik mülakata, kuzenle birlikte. Benim sabah 11'di yanılmıyorsam mülakatım 11-11.30 gibiydi. Biz biraz önceden gittik. Ve daha sonrasında mülakata sırayla böyle alımlar başladı. Hızlı bir şekilde oldu. Tabii ki sırada bekleyenler birkaç arkadaş daha vardı. Özellikle böyle Telegram gruplarından denk geldiğim, görüştüğüm. Onlarla önceden hani orada buluşuruz gibi konuşmuştuk. Öyle bir denk geldi. Orada birkaç arkadaşla daha konuştuk. Sağ olsunlar hepsi iyi insanlardı. O konuda bilgi de verdiler hatta gerekli durumlar için. Neyse mülakata sonuç olarak girdik. Arama sürecinden girip, polis kontrolünden geçip. Daha sonrasında artık mülakata normal bir bankada gibisiniz. Numara veriyorlar ve o numara sizin için 3 kere yanıyor. İlk gittiğinizde evrak teslim ediyorsunuz. İkinci gittiğinizde parayı veriyorsunuz. Üçüncü gittiğinizde de artık mülakat başlıyor. Evrakları teslim ettim ve Türkçe konuşmak istediğimi söyledim. İngilizcem yeterli değil. Yani hani orada bir mülakatı gerçekleştirebilecek kadar bir İngilizcem yok benim. Daha sonrasında bir şekilde sağ olsunlar gene o konuda yardımcı oldular. Bir siyahi görevli vardı. Amerikalı. Paramızı ödedikten sonra bir kere daha bekledik. Onunla mülakata başladık. Mülakatta neler sordu? Nereye gitmek istediğimi sordu. Ben Ohio'ya gideceğimi söyledim. Ne yapmak istediğini soruyor. Onu da cevapladım. Daha sonrasında mesleğiniz ne dedi. Ben dedim öğretmenim ama şu an yapmıyorum. Yöneticiyim diye söyledim. Daha sonrasında yöneticiyim dedim. Işık bu arada bayağı bir kötü gibi sanki. Ve daha sonra diplomanın aslını gösterdim. Pasaportumu ve hesap dökümünü kaldırdı ve mülakattan geçtiğimi söyledi. Bu arada ışığı bir çevireyim şöyle biraz.
Mülakattan geçtiğimi söyledi ve yaklaşık 3-4 gün sonra da benim pasaportuma vizem basılmış şekilde elime ulaştı. Daha sonrasında ben normalde Ocak'ta Amerika'ya gelecektim. Asıl hedefim oydu. Ama yine abimin arkadaşı o dönemin geç olacağını, kışın Amerika'da herkesin belli bir düzeninin oturacağını, biraz daha erken gelmem gerektiğini söyledi ki onu dinledim. Ben Eylül 16'da, yani yaklaşık mülakattan 1-1,5 aya yakın bir süre sonra biletimi değiştirmiş bir şekilde New York'a geldim. İlk geldiğimde sağ olsun beni karşıladılar. Hani o konuda bir sıkıntı çekmedim. Daha sonrasında oradan normal New Jersey'ye geçtik. New Jersey'de yaklaşık bir hafta kaldım. Bu kaldığım süreçte ben bir mall içerisinde standta parfüm işi yapacaktım. Tanıtımı ve satımı. Ancak çok fazla bana uygun olduğunu görmedim. Hani uygun değildi benim için. Bundan dolayı da ben yapamayacağımı söyledim ve oradan ayrıldım. Daha sonra New York'a geçtim. New York'ta da açıkçası zorlanmadan evi bulmuş oldum aynı gün. Bir hafta social numaramın gelmesini bekledim. Totalde 13. günde geldi benim social'ım. Ve social geldi. Ben dolanırken bir Türk marketine denk geldim. Bu Türk marketi social'ım olduğu takdirde işe alabileceğini, ihtiyaçlarının olduğunu söylediler bana. Ve ben de bunun sonucunda hemen social'ım geldiği anda gittim ve işe başladım. Yaklaşık 6 ay sürecinde ben o markette çalıştım. Ve açıkçası çok da memnundum. Yani hani genel maaş ödemeleri kısmı olsun, iş kısmı olsun, hiçbir sıkıntı yaşamadım o noktada. Daha sonrasında ise yine bir arkadaş tavsiyesiyle buradan gelen bir teklifle biraz bir değişiklik olsun babında New York'tan California'ya doğru yola çıktık. Benim genel sürecim böyle. Yaklaşık buraya geleli 1,5 ay oldu. Ben dediğim gibi San Francisco Discovery Bay bölgesinde yaşıyorum. Burası aslında biraz daha gelişmiş bir kasaba gibi. Bir yerden bir yere gitmek istiyorsanız mesela New York'ta şöyledir. New York metro sistemi, otobüs sistemi çok gelişmiştir. New York'ta istediğiniz her yere çok rahat ulaşabilirsiniz. Hiçbir araç gerekmeksizin, hatta New York'ta araç gereksizdir. Eğer ekstra bir uzak mesafelerde işiniz vesaire ya da zorunluluğunuz yoksa. Ama burada tam aksi, burada arabasız hiçbir şey yapma imkanınız yok maalesef.
Buranın tek dezavantajı büyük ihtimalle bu gibi gözüküyor. En azından benim için şimdilik öyle. Gezmeyi seven biri olarak. Yani genel olarak benim Amerika'ya geliş sürecim, kim olduğuma dair bilgiler böyle. Zaman içerisinde daha detaylı bilgileri de size vereceğim. Greencard süreci, yani Amerika'ya geliş süreçleri nasıldır, nasıl gelebilirsiniz vesaire gibi ekstra bilgileri bir diğer videolarda sizlerle paylaşacağım. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.